Meşhur Abbas halifesi Harun Reşid'e adalet talebini bir türlü iletemeyen halk en sonunda sarayın önünde bir hendek kazmaya karar verirler ve hendeği kazarlarken Harun Reşid'in de oradan geçmesini ve bu mizanseni görmesini umut ederler. Neticede Harun Reşit oradan geçtiği sırada halka sorar. Ey ahali, ne yapıyorsunuz der. Onlar da adalet arıyoruz derler. Ellerinde kazma küreklerle yeri kazmaktadırlar. Yolun bir tarafını kazmaktadırlar. Harun Reşit gülümser. Onların elinden, bir tanesinin elinden kazmayı alır ve kazdıkları yere doğru o da kazmaya başlar. Döner ahali der ki, ey Harun Reşit, sen ne yapıyorsun? Ben de bu adalete layık halkı arıyorum der. Şimdi mizansen bu ama bir gerçek var ki hepimiz adalet istiyoruz. Hepimiz adalet talebinde bulunuyoruz. Güzel kelime adalet. Acaba biz kendi hayatımızda ne kadar adiliz? Kendi hayatımızda ne kadar adaleti sağlayabiliyoruz? Bireysel ilişkilerimizde bir görevdeyken o görevin gerektirdiği adil davranmada, devletin milletin malını kullanmada, kendi kardeşlerimiz arasında anne babamıza karşı ne kadar adiliz? Adalet dediğimiz şey sadece devletin halkına sağladığı bir şey mi? Adalet dediğimiz şey sadece mahkemelerde verilen bir şey mi? Bana kalırsa adalet önce bireyin, kişinin, şahsın, buna ne derseniz deyin, kişiliğin kendisinde başlayan bir şeydir. Eğer siz adil değilseniz, kişisel hayatınızda adil değilseniz, ilişkilerinizde adil değilseniz devletten de bir adalet beklemek beyhude olur. Ya da eğer siz gerçekten adil değilseniz talep ettiğiniz şey sizin adalet değildir. Kendinizin kayrılmasıdır. Dolayısıyla burada çok önemli bir çizginin olduğunu düşünüyorum. Belki ince ama çok önemli bir çizginin olduğunu düşünüyorum. Neticede bireylerin oluşturduğu toplumda yöneticiler de, adaleti sağlayacak hakimler, yargıçlar da bu toplumun birer üyesi. Dolayısıyla onların böyle bütün toplumdan apayrı, tamamen değişik fikirlere sahip olduğunu, kişiliklere sahip olduğunu düşünmek de yanıltıcı olur. Toplum neyse idareciler odur. Toplum neyse hakiminiz, savcınız, doktorunuz, akademisyeniniz odur. Çünkü bütün bu dediğimiz insanlar bu toplumun içinden çıkıyorlar ve çok ayrı olmasını düşünmek mantıklı değil, gerçekçi değil. Türk milleti, Türk toplumu olarak pek de böyle adil davrandığımızı, kul hakkına riayet ettiğimizi söylememiz sizce doğru olur mu? Etrafınızı bir düşündüğünüzde kul hakkına giren, haksızlık yapan insanlar yok mu? Kendinizi düşünmek biraz zor olabilir ama düşünün, vicdanınızı ortaya koyun. İstemeden birisinin kul hakkına girdiniz mi? Acaba biz bir iş yaparken adaletli miyiz? Ya da etrafımıza bakın. Mesela bir kadro ilanı çıktığında o kadro ilanını çıkaranlar isme özel kadro ilanı çıkardığında vicdanen rahatlar mı? Adaletli mi davranmış oluyorlar? Ya da siz bir doktora tezi yazdınız, bitirdiniz ve kadroya atanmak için makale yayınlamanız lazım. Kitap bölümü yayınlamanız lazım. Şartlar bunu gerektiriyor. Bu yeni de önünüze konulan bir şey değil. Yıllardır bildiğiniz bir şey ama buna rağmen para vererek yağmacı dergilerde makale yayınlamak, kitap bölümü yayınlamak Adaletli midir? Kul hakkına girmez mi bu? Bütün bunları düşünmek, ince düşünmek değildir. Bütün bunları düşünmek doğru düşünmektir. Bunlara göre hareket etmek insan olmaktır. Bunlardan saptığınız zaman zaten insan dediğiniz şey çok kolay şeytanlaşan bir şeydir. Çok kolay sapıtan bir şeydir. Ama bunları sormak, bunları üzerine düşünmek çok zor olmasa gerek. Türkiye'de bunları sıklıkla duyuyoruz. İşçilerin parası verilmedi, mesai saatleri verilmedi, patronlar parayı kesti. Bütün bunları yapanlar kimler? Bu toplumun insanları. Belki o işçiler de yarın bir gün patron olduğunda onlar da kendi işçilerine yapıyor. Çünkü ben öyle gördüm. Devam ediyor. O da başkalarına yapıyor. Yine vergi kaçırmak Türkiye'de o kadar basit sayılıyor ki suçu da var mı yok mu bilmiyorum. Ya da yeni tabirle vergiden kaçınmak da bir suç değil. Her şey resmi. Bütün hesaplar, kitaplar resmi. Dolayısıyla vergiden kaçındığında da vicdanen kimse rahatsızlık duymuyor. Bir yetimin hakkını, garibanın, gurebanın hakkını yediğini kimse düşünmüyor. Çünkü diyor ki ben işi kitabına uydurdum. İşi kitabına uydurduysam kimsenin de hakkına girmiyorum. Vergiden kaçıran zaten bunu düşünmüyor. Çünkü ona göre vergiden kaçırmak falan öyle bir suç değil. Tamamen kendi gemisini yürütmek için bunları yapıyor. Yine Türkiye'de binlerce ailenin başına gelen bir şey vardır. En büyük kardeş bütün mirası alır. Belki babayla ortaklaşa hatta bütün kardeşlerin, küçük kardeşlerin hakkına girer ve büyük kardeş, büyük abi bütün mirası alır ve siz zaten ne yaptınız der. Birisi de bizim başımıza geldi. Ondan sonra da işte sakal uzatıp camiye gitmek ya da iki tane hafız evlat yetiştirmek bir işe yarayacağını zannetmiyorum. O hafız evlatlar da sustular. Bu haksızlığa karşı sustular mesela. Ne o namazı kurtaracaktır onu, ne o sakalı kurtaracaktır, ne o hafızların hafızlığı kurtaracaktır. Çünkü o hafızlar sadece muhtemelen ezberleyip geçtiler. Anlamadılar. Kul hakkına girmenin ne demek olduğunu anlamadılar. Bunu organize eden, buna ses çıkarmayan, hatta bunu teşvik eden baba da öldü gitti. Öbür dünyada artık hesabını versin. Helal eden varsa birisi tabii. Böyle onlarca hikaye etrafınızda duyuyorsunuzdur. Komşularımızla yaşıyoruz ya da sesli müzik dinleyen, gürültü yapan, sokak düğünleri yapan, içeride acaba hasta var mı, gece mesaisinden gelen bir hemşire var mı, bir rahatsız olan insan var mı diye düşünmeden şehirlerde, şehrin göbeğinde, mahallelerde düğün yapan, işte asker konvoyları tertip edenler var. Bütün bunlar acaba bu toplumun insanları değil mi? Bu adaletsizlik değil mi? Bunlara adil mi diyoruz? İşte bu toplumun insanı, bu toplumun aynası. Çok farklı bir şey beklemeye gerek yok. Bu insanlarla beraber yaşıyoruz. Bunu söylediğinde de, şikayet ettiğinde de suçlu oluyorsun. Ya işte ne var 2 saat gürültü yap. Ya hemşire hanım da işte biraz gürültü çeksin ne olur, bir sefere evleniyoruz. Şimdi bakın, kesinlikle kimse yaptığı işin adaletsizlik olduğunu, haksızlık olduğunu, kul hakkına girdiğini falan düşünmüyor. Böyle bir problemimiz var. Ben bir adım atıyorsam, bir hareket yapıyorsam bu adımdan kim zarar görüyor, kimse bunu düşünmüyor. Problem burada bence. Belki daha küçük bir şey gibi görünebilir ama yerlere çöp atmak, hatta yerlere tükürmek bile kul hakkına girmez mi? Siz sokakta yürürken temiz bir sokak görmek istiyorken pislikleri, rezillikleri görmek kimin hoşuna gider? Bunu başkasına yapmaya kimin hakkı var? Bunu yapanların Müslüman olması, Yahudi olması, Hristiyan olması hiç fark etmez. Dinle alakalı değil bu. Bu toplumun insanı yapıyor bunu. Alnı secdeye değen de yapıyor. İşte akşamları şarabını, içkisini içen de yapıyor. Trafikte görüyorsunuzdur. Ana yoldan tali yola ya da tali yoldan ana yola geçerken Yandan hemen bir sonraki şeritten, hatta iki sonraki şeritten kaynak yaparak hem arkadan gelenlerin geçişini engelleyen hem de bu taraftan normal sıradan yoluna gitmek isteyenleri de engelleyen bir sürü insan var, bir sürü sürücü var. Bakıyorsunuz tiplerine, okumuş tipler görünüyor, işte zengin tipler, fakir tipler fark etmez. Müslümanı, sakallısı, sarıklısı görüyorsunuz. Laiki görüyorsunuz. Hiç fark etmez. Bakın bunu yapanlar bu toplumun insanları. Bunlar bunu yaptığı zaman da biraz sonra belki de cumaya gidiyorlar. Biraz sonra namazını kılıyor. Biraz sonra geliyor belki de işte burada kamera karşısında nutuk çekiyor. Diyor ki adil olmamız lazım, adaletli olmamız lazım diyor. Yani bunu hepimiz yapıyoruz. Ben gördüğümde nefret ediyorum. Kızıyorum, bağırıyorum ama ne işe yarıyor? Çünkü bunu yapanlar bitmiyor. Bunu yapanlar, kul hakkına girenler, yerlere tükürenler, işçinin hakkını yiyenler, trafikte başkalarının hakkına tecavüz edenler bitiyor mu? Bitmiyor. Çünkü bu toplum böyle. Bu toplum böyle çürümüş bir toplum. Şimdi belki bunu demek de suç olacak. Çünkü daha birkaç gün önce kardeşimin başına geldi. Bayburtlularla ilgili bir espri yaptı diye Bayburtlulara hakaret sayan biri CİMER'e şikayet ediyor. Kardeşim 24 saatten fazla nezarette kaldı. Savcıya gitti, ifade verdi. Savcı buna diyemedi mi ki ya bu nedir böyle? Zaten Bayburt'la Gümüşhane arasında bir sürü bu konuda fıkralar anlatılır. Halk söylenceleridir bunlar. Bunun için hiç soruşturma açılır mı diyemedi mi? Açıyor ama. Kardeşimin de vaktini çalıyor. Polisin de vaktini çalıyor. Savcı kendi vaktini de çalıyor. Çünkü yani adalet mekanizması da bozuk. Yani adalet mekanizması, adaletle ilgili duygumuz toplum olarak yok ama işte aynı yansıma bizim savcımız, polisimiz, akademisyenimiz, hepimiz aynıyız. Hepimiz adaletle ilgili duygumuzu yitirmişiz. Adaletin ne olduğunu bilmiyoruz. Adalet talep ediyoruz, çok güzel kelime diyoruz. Ama bunu bilmiyoruz. Bir espri yaptı diye bu kadar insanları strese sokmak, bir espri yaptı diye 24 saatten fazla nezarette bir gece tutmak hak mıdır? Hepimiz söylüyoruz. Mahkeme kapılarına gittiğimizde ya da sosyal medyada şurada burada gördüğümüzde adalet yok diyoruz. Bilmiyorum, bu da suç mudur bilmiyorum. Adaletin azlığından ya da adaletin işlememesinden şikayet etmek suç mudur bilmiyorum. İnşallah değildir. Ama bu bir eleştiri. Yani ben bunu görüyorum. Babamın başına geldi. Adamlar kaçırdı babamı. Tehditle, silah zoruyla kaçırdılar. Bir yere götürdüler. Tam kafasına sıkacakken babam bir fırsatını buldu, kaçtı ama neredeyse babam suçlu oluyordu. Bütün delillere rağmen, bütün görgü tanıklarına rağmen, raporlara rağmen, polisin kayıtlarına rağmen mahkemede, bilirkişide bir şekilde adamlar suçsuz bir şekilde ellerini kollarını sallayarak çıktılar. Adam öldürmeye teşebbüs eden çıkıyor yani. Şimdi bunu söyleyince, bunu ifade edince, belki böyle YouTube'dan ifade edince suç mu olacak? Babamın yaşadığı psikoloji, bizim yaşadığımız psikolojiye kim cevap verecek? Bunun adaletini kim sağlayacak? Adaleti sağladığınızda, vicdanları teskin ettiğinizde kimse hakkını bir daha başka şekilde aramaya çalışmaz. Ama adaleti sağlamadığınızda insanlar adalete olan güvenini yitirdikleri için bundan sonra başka türlü kendi haklarını aramaya çalışırlar. Geçen hafta bir arkadaş anlatıyor. Ben hakkımla bir yere girmek istedim. Bana sonradan dediler ki ya sen niye araya adam sokmadın? Bak herkes adam sokuyor. Sen de araya adam soksaydın zaten bu iş olurdu. Bak adam sokmadın araya, olmadı. Yani suçlu oldu. Araya adam sokmadığı için suçlandı. Herkes yapıyor. Sen de yapsaydın, araya adam soksaydın enayi gibi böyle şimdi işsiz kalmazdın dediler ona.
Toplum ne diyor? Herkes adam sokuyor, sen de adam sok. Adalet bu artık. İnsanların aradığı adalet bu. İnşallah bütün bu eleştiriler benim başıma dert açmaz. Çünkü benim burada niyetim toplumu yargılamak, adalet sistemini olduğu gibi kötülemek değil. Bir yanlışa, büyük bir yanlışa dikkat çekmek. Toplumumuz, insanlarımız, bireylerimiz adaleti düşünmüyor, adaletle davranmıyor. Adalet dediğimiz şey de zaten bu toplumun üyeleri tarafından sağlanıyor ve sistem bir şekilde bu topluma adaleti sağlamıyor. Vaka bu. Eğer bunun tam tersini iddia eden biri varsa buyursun. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Benim gözümde bir insanın dini, dili, ırkı vesairesi hiçbir önemi yok. Hatta sağcısı, solcusu, hatta işte şu particisi, bu particisi benim nazarımda zerre kadar değeri yok. Müslümanmış, alnı secdeye değiyormuş. Zerre önemi yok. Adaletli mi? Adil mi? Benim için önemli olan iki insan kategorisi var. Düşünen, yani eleştiren, düşündüklerini ifade eden insan. İkincisi adil olan, adaletle davranmaya çalışan. Bakın, adil olmak kolay olmayabilir ama adaletle davranmak önemli bir haslettir, önemli bir unsurdur, özelliktir. Düşünen ve adaletli olmaya çalışan insan bulursanız onun peşinden gidebilirsiniz. Ya da ondan emin olabilirsiniz en azından. Ondan size zarar gelmeyeceğini düşünebilirsiniz. Alnı secdeye değmesi, efendim işte çok şöyle olması, böyle olması inanın hiç önemli değil. Görüyoruz çünkü. Başka şekillerde görüyoruz. Neticede adalet istiyorsak önce kendimizden başlayalım.